Günümüzde 25 yaşını geçmiş her üç insandan biri hayatları boyunca bir defada siyatik ağrısı yaşar. Bu hastalığın nedeni yaralanma, yetersiz fiziksel aktivite, dejeneratif disk ağrıları, bel fıtığı ya da cerrahi müdahaleler olabilir. Siyatik ağrısı genellikle sırttan uyluk bölgesine doğru keskin bir şekilde hissedilir ve dizlere doğru yayılır. Neyse ki evde hazırlayabileceğiniz kürler sayesinde bu ağrılardan kurtulabilirsiniz. Evet, bel fıtığına İbrahim Saraçoğlu tarafından önerilen yöntemi de videomuzda sizlere vereceğiz. Öncelikle bel fıtığı sebepleri nedir? Bel fıtığının sebepleri ve tedavi yöntemleri açısından başlıca belirgin olan sebepler şunlardır. Hareketsiz yaşam tarzı, obezite, sigara içme, günlük yaşamda omurga fizyolojisine uygun bir şekilde hareket etmeme, meslekle ilgili oturuş ve duruş bozukluğu. Peki bel fıtığı belirtileri ve semptomları nelerdir? Bel fıtığı sorunu yaşıyorsak bunu hangi belirtiler bizlere gösterir? Daha sonra sizlere bel fıtığına iyi gelen yöntemleri aktarmaya çalışacağız. Evet, bel fıtığı belirtileri nelerdir sorusu sıkça sorulan bir soru. Bel fıtığı yani lomber disk hernisi semptomları, diskin nerede fışkırtıldığına ve hangi sinir köküne baskı yaptığına bağlı olarak değişir. Bel fıtığının en yaygın belirtileri şunlardır. Alt bel bölgesinde ağrı. Ağrı şikayetleri öksürme, hapşırma veya uzun süre ayakta durmayla daha da kötüleşebilir. Ayrıca kaslarda spazm oluşur. Belden bacağa yayılan ağrılar. Bel fıtığının en tipik belirtilerinden biri de belden bacağa doğru yayılan siyatik ağrıdır. Ağrı ayak tabanına kadar yayılabilir. Uyuşukluk. Bacakta meydana gelen ağrıya ek olarak uyuşma, keçeleşme şikayetleri eklenebilir. Kas zayıflığı. Ağrıyla birlikte bel fıtığı sebebiyle etkilenen tarafta bacakta, ayakta veya baş parmakta kas zayıflığı meydana gelir. Mesane veya bağırsak fonksiyonlarındaki değişiklik. İleri evrelerde bel fıtığından bağırsak veya mesane işlevi etkilenebilir. İdrar yapamamaya bağlı olarak mesane dolar ve damla damla idrar kaçırma ortaya çıkar. Evet, siyatik ağrısının hafifletilebilmesi için birçok ev yapımı yöntem mevcuttur. Fakat biz sizinle en etkili olan tarifi aktarmaya çalışacağız. Bu tarif sayesinde siyatik ağrılardan kurtulup bir hafta içerisinde normal düzeninize dönebileceksiniz. Merak ettiniz değil mi? Ve şimdi detaylara başlayalım.
Evet, siyatik ağrısını tedavi etmek için doğal yöntem. Zerdeçal ve sarımsak, artrit, kas burkulmaları ve diğer yaralanmalar gibi durumlarda anti-enflamatuar özelliklere sahip antioksidanlarla doludur. Bu besinler sayesinde ağrıyı hafifletmek, iltihabı azaltmak, bağışıklık sistemini güçlendirmek ve hatta beyin fonksiyonlarını iyileştirmek olasıdır. Evet, bu yöntemi denemeden önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Sağlığınıza olumsuz bir etkisinin olmaması için kendi kendinize karar verip asla denemeyin. Ayrıca süt de vücuttaki iltihabın azalmasına yardımcı olur. Kalp hastalığı, diyabet, kanser, kireçlenme ve fibromiyalji gibi kronik hastalıklara yakalanma riskini azaltır. Evet, bunun için gerekli olan kürümüzü nasıl hazırlayacağız? Hangi malzemeler gerekli? 3 çay kaşığı zerdeçal tozu, 1 diş sarımsak, 1 bardak süt ve 2 çay kaşığı bal. Peki bunları nasıl hazırlayacağız? Öncelikle sarımsakları soyun ve güzelce ezin. Daha sonra sarımsakla zerdeçalı karıştırın ve üzerine sütü ekleyin. Eğer tadından rahatsız olursanız buna bal ekleyebilirsiniz. Peki bunu nasıl tüketeceğiz? Günde 2 defa bu karışımı tüketebilirsiniz. Siyatik ağrısı çeken yakınlarınızla bu bilgiyi paylaşmayı unutmayın, çok büyük faydasını göreceksiniz. Evet, sadece bu kadar değil yöntemimiz. İbrahim Saraçoğlu'ndan bahsetmiştik. Şimdi onun tarifine geçiyoruz. Tedavi yöntemi bel fıtığı çok ilerideyse tabii ki ameliyattır. Ameliyatın gerektirmediği durumlar vardır. Ameliyat gerektirmeyen bel fıtığı tedavisi nasıl yapılır? İbrahim Saraçoğlu da bir kür tarifinde bulunuyor. Peki bu kür nedir? İlk gün 40 kilit otu yani at kuyruğu. Bunun için gerekli malzemelerimiz 1 bardak kireçsiz su, 2 tutam 40 kilit otu. Hazırlanışı şöyle olmalı. Bir cezve içerisinde 2 tutam 40 kilit otunu ve 1 bardak suyu koyup 5-6 dakika kaynatın. Kaynadıktan sonra ocağın altını kapatın ve ılımaya bırakın. Ilıyan karışımı süzüp bir kaba alın. Yüzü koyun bir şekilde yatarak bir kişinin yardımıyla boyun bölgesinde kuyruk sokumuna kadar 10-15 defa bunu sürün. Peki ikinci gün ne uygulamamız gerekiyor? Bunun için de ardıç yağı. Evet, ardıç yapımını da 40 kilit otu gibi boyun bölgesinden başlayarak kuyruk sokumuna kadar masaj hareketleriyle uygulayın. Ardıç yağının doğal olduğundan emin olmaya da özen gösterin.
Peki bel fıtığı yaşamışsak nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Önerilen yöntemler var. Bunlara mümkün olduğunca dikkat etmeye çalışın. Bunlar nelerdir? 2 kiloyu aşan ağırlıklar kaldırmamaya özen gösterin. Öne ve yanlara doğru eğilme gibi hareketler yapmayın. Yerden bir şey alacaksanız çömelerek almaya bunu çalışın. Otururken bel boşluğunu dolduracak şekilde bir yastık koyun ve uzun süre oturulmaması önemli. Meslek gereği uzun süre oturulması gerekiyorsa saat başı ayağa kalkmaya çalışın ve hafif esneme hareketleri yapmaya özen gösterin. Yukarıya doğru uzanma hareketleri yapın. Yüksekten bir şey alacaksanız bir sandalye veya merdivenin üstüne çıkıp almaya çalışın. Soğukta kalmamaya özen gösterin. Açık pencere veya havalandırma önünde durulmaması önemli. Ağrıdan korunmak için stresten kaçınmaya çalışın. Evde geçirilen süre içerisinde yatak istirahati yapmaya çalışın. Çok sert zeminler sanıldığının aksine zararlı olabilir. Kaliteli ortopedik bir yatakta en rahat edilen pozisyonda yatmaya özen gösterin. Sağ veya sol yana yatıp bacakları gövdeye doğru çekerek anne karnında bebek pozisyonunda yatmak uygun bir pozisyon olacaktır sizler için. Evet, bu videomuzda sizlere bel fıtığına iyi gelen yöntemlerden, tariflerden bahsettik. Bel fıtığı yaşanmaması için nelere dikkat etmemiz gerekiyor ve şayet bel fıtığı yaşıyorsak hangi belirtiler bunu bizlere gösterir, bunları aktarmaya çalıştık. Daha sağlıklı bir yaşam için lütfen videomuzdaki tarifleri uygulamaya özen gösterin. Videomuzu burada noktalıyoruz. Başkalarının yararlanabilmesi için videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.